Kanalıma ve Günay Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlerle beyaz lahanadan dible yapımını paylaşacağım. Lahanamızı yıkadık, güzelce tencereye yerleştirdik. İncecik bir şekilde doğrayacağız. Aygazımızın altını yaktık. Lahanamızı küçük küçük doğradıktan sonra bir kat lahana, bir kat soğan yerleştireceğiz. Yemeklik doğradığımız soğanları üzerine döküyoruz. Daha sonra lahanamızı koyuyoruz. Tekrar bir kat soğan. Tekrar lahana ilave ediyoruz. En üstüne soğanı koyup altını kıstıktan sonra kapağını kapatıyoruz. Suyunu çekene kadar pişiriyoruz. Lahanamız pişti. Süzgeçten suyunu süzmek üzere aktarıyoruz. Dibleğimizi yapmak üzere tenceremize tereyağımızı koyuyoruz. Olmazsa olmazı kırmızı acı Arnavut biberlerini ekleyip karıştırıyoruz. Süzülen lahanamızı yavaş yavaş tereyağının üzerine döküyoruz. Lahananın arasına bulguru döküyoruz. Bir kat lahana, bir kat bulgur ekleyerek tamamlıyoruz. Son olarak da tuzunu ilave edeceğiz. Karıştıracağız. Tenceremizin kapağını kapatıp kısık ateşte pişmeye bırakacağız. Tenceremiz pişti. Altını söndürdükten sonra yeşil reyhanımızı ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Dibleğimiz servise hazır. Şimdiden afiyet olsun. Tarifini açıklama kısmında bulabilirsiniz.